Satıcıların evinizin ya da iş yerinizin kapısını çalıp yüz yüze yaptığı satışlarda yeni bir dönem başladı. on dört günlük koşulsuz iade süresi otuz güne çıkarıldı. Yetki belgesi zorunluluğuyla kapıdan satışa sıkı kurallar getirildi.
Tencere, tava, kitaplar, süpürge, diş macunu, yemek takımı.
Özellikle katalog getiriyorlar. Kozmetik ürünleri veya ev tekstilleri, temizlik malzemeleri satışlar oluyor.
İşte bu alışverişlere, yani doğrudan satışlara düzenleme geldi. on dört gün olan koşulsuz iade süresi otuz güne çıkarıldı.
Elektrik süpürgesi bile sattıklarını hatırlıyorum. Tencere, tava.
Artık evde, iş yerinde veya sosyal ortamlarda tanıtılarak ürün satışına, yani yüz yüze yapılan satışlara sıkı kurallar getirildi.
Evde pazarlama yapıyorlardı.
Doğrudan satış alanında ilk yasal düzenlemeyi yaptı Ticaret Bakanlığı. Artık tüketici aldığı üründen memnun kalmazsa otuz gün içinde iade edebilecek.
Şu anda yapılan uygulamalar çok iyi bence. En azından arkamızda bir güvence var.
İade için hiçbir gerekçe göstermenize de gerek kalmayacak. Geri ödemeniz masraf kesintisi olmadan tek seferde yapılacak.
Belgeleri yok ki yanlarında. Nereye bağlı oldukları belli değil. Kim olduğunu bile bilmiyoruz.
İşte bunun için de kapıdan veya yüz yüze satış yapan şirketler Ticaret Bakanlığı'ndan yetki belgesi almak zorunda olacak. Yani herkes ürün satamayacak. Bu şirketler en geç otuz Ocak iki bin yirmi altıya kadar yetki belgesi başvurusunda bulunmak zorunda.
Bence çok iyi olmuş çünkü bazen böyle bir şeyler satıyorlar ve şey oluyor mesela, alerji oluyorsun ama gidip söyleyebileceğim bir şey yok. Bir merci yok çünkü karşında.